İnsanca yaşamak istiyoruz.
İzmir'de Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu'na bağlı sendikalar bir araya gelerek AK Parti hükümetine seçimlerden önce verilen vaatleri yerine getirme çağrısında bulundu.
Seçimden önce bol keseden verilen vaatlerin, bol keseden harcanan paraların yükünü kamu emekçileri artık çekmek istemiyor.
KESK Şubeler Platformu dönem sözcüsü Necip Vardal, çözüm için yoksulluk sınırını işaret ederek maaşlarda iyileştirme yapılması gerektiğini ifade etti.
En düşük memur maaşı olarak vaat edilen 22.000 TL ile alınan dolar bir hafta içerisinde 200 dolar azalmıştır. Kalıcı çözüm en düşük kamu emekçisi maaşını hemen eş ve çocuk yardımı kalemlerinde kira yardımı, yakacak yardımı gibi sosyal yardımlarda yapılacak artışlarla 35.000 TL'ye ulaşan yoksulluk sınırının üzerine çıkarmaktan, zam görüşmeleri yeni başlayan asgari ücreti de açlık sınırının altında insanca yaşamaya yetecek bir seviyeye çıkarmaktan geçmektedir.